Kız ne yapıyormuş bu kız burada? Aa, bak ikisini aynı kareye aldım. Vallahi yani şans. Şans değil mi anneciğim? Burnunu sokma her yere. Evet. Evet. Ay, ay köşeye, köşeye çekildik biz yine. Evet. Evet. Fırıldak. Sen sürpriz yaptın. Sen sürpriz yaptın. Sen bizi mi duydun? He? Çekim yapıldığını mı duydun? Ay bunlar alıştılar artık he. E ben de çıkayım diyor gelmiş. Evet. Ben de çıkayım diyor. Hah. Makbuş. Annesinin balığı. Ne yapıyormuş? He, ne yapıyormuş? Heh, ne yapıyor? Fırıldak ne yapıyor orada? He? Ne yapıyor Fırıldak bakayım ben orada? Ne yapıyor? Fırıldak. Fırıldak gel buraya. Ha? Karıştırma oraları gel. Hmm. Kızçem benim burada. Evet. Evet. Uslu uslu duruyor. Tamam mı? Evet. Daha ne yapsın bu çocuk? Ha, biblo gibi duruyor işte. Bu ne yapıyor? Fırıldak. Tipi tip. Ha. Evet. Evet. Sağa sola, sağda solda şey yapıyor. Bıyık kaşıyor. Yüz yogası yapıyor diyorum ben ona. Heh, heh. Evet, buyurun efendim. Buyurun efendim. Çok tamir olacak şeyler var. Evet. Çok tamir olacak tırmalama tahtaları var evde. Artık ne yapalım? Tamir edeceğiz. Başka çaremiz yok bazılarını. Değil mi anneciğim? Ha? Bak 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 Makbule'ye bakıyor. Makbule'ye bakıyor. Kız rahatsız oluyor. Bakma olur mu anneciğim? Sürekli bakma. Nazar değecek kıza. Kıza nazar değdireceksin. Sana söyleyeyim. Sö- sürekli bakılmaz yani bir kıza. Bak. Bak yine bakıyor. Bak size çekeyim karşıdan görün. Ha, kork-, korkma anneciğim, korkma korkma. Kalkacak gibi oldu benim. Sandalyeye çarptım. İkinizi bir kareye almaktan mutluluk duyar. Anne yani. <laughs> Ne güzel aldım sizi ikinizi bir kareye. Ha? Evet. Gel anneciğim sen de gel. Evet. Gel. Evet. Ne yapıyoruz orada? Evet. Ha bak yine ikinizi bir kareye aldım. Yani kuyruğunu bile alsam benim için şans yani. Evet. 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 Evet.
Nereye gidiyorsun beyefendi? Beyefendi nereye gidiyorsunuz acaba? Ha? Kuyruk sallama. Hey! Annem. Hmm, bu salıncaktı benim kızım. Buralarda bir salıncaktı. Boy gösterecekti. Hı hı. Böyle bir süzülecekti. Tabii. Elin, evin oğlu geldi. Elin oğlu diyorum. Evin oğlu geldi. Çocuğumu. Bak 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 kaçmaya bak, kaçmaya. Kaçmaya bak. <laughs> Doğru minnoş sokağa. Evet. Evet. Bir arkaya baktık. Evet baktık. Hiç bence hiç şey yapma, düşünme. Doğru minnoş sokağa. Evet. Evet biz şimdi gidince o da gelir. Evet ama gitmedi. Gitmedi. Buradan bir şey yaptı yani. Kandırmaca yaptı. Minnoş sokağa gidiyorum diye iz kaybettirmeye çalışıyor. İzini kaybettirmeye çalışıyor. Minnoş sokağa çıktım görüntüsüyle. Tabii. Hı hı. Bize öyle bir görüntü verdi. Anne fark etti ama Fırıldak fark etmemiş olabilir. Makbule'ye göre. Değil mi anneciğim? Heh. Sana hiçbir şey demiyorum anneciğim. Sen istediğini yap. Oo, burada bir şey fark edildi. Bir şey fark edildi. Fırıldak yukarıdan aşağıya hopladı. Fırıldağı fa- şey Makbule'yi fark etti. Bak bak bak. Heh, heh, Makbule'yi orada fark etti. Makbule nasıl e, kendini e, sandalyeye attığını bilemedi. Evet. Evet, arkaya bakıyor. Evet. Hala geliyor mu peşimden diye. Evet. Gelmediğini gördü ve bir rahatlama hissetti çocuğu. Heh. O surat var ya, o surat, bal kaymaklı o suratı yerim ben. Heh. Fırıldak nerede? Neredesin Fırıldak? Makbule'nin gezdiği yerlere yüz sürüyor. <laughs> Çok alemsin. Fırıldak çok alemsin. Makbule'nin gezdiği yerlere yüzünü sürüyor çocuğu. Evet. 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 Vallahi çok şeysin ee, Fırıldak, çok romantik bir kedisin. Yani bu e, bu halinle romantiklik, yani bravo. Çocuğum hem romantik hem maço.
Yani hepsi bir arada maşallah. Hah. Gel bebeğim. Gel. Gel bebeğim. Hah. Bak Makbule'nin, anca Makbule'nin gezdiği yerlere yüz süzer, sürersin fırıldak. Ne yapalım artık yani. Oy bebeğim benim. Oy bebeğim benim. Oynamak istiyor çocukla. Kızla oynamak istiyor. Azıcık koşturalım diyor. Evet. Oy bebeğim benim. Gel bak sana ben bir, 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 bir hareket yaptırayım bakayım yapabiliyor musun? Bak fırıldak atıyorum. Evet. İlgilenmedik. Evet. Bozulmuş tahtamızla. Bak şimdi böyle iki, ikisini yine bir kareye aldım. Bozulmuş tahtamızı biraz daha tırnakladık. Alacağım sana, size bir e, tırmalama tahtası. Alacağım. Alacağım de nasıl çıkacak bilemiyoruz. Ha, bir sevinçle geliyor. Bir üzüntüyle gidiyor. Evet. Böyle kapalı ama hava olarak şu anda mesela şey minnoş sokak kısa kollu çıktı. Öyle düşünün yani. Hava çok güzel. Ama hava böyle şey kızgın şey yapacak inşallah. Yağmur yağacak. Bereketli yağmurlar olsun. Güzel yağmurlar olsun ülkemize. Her bölgemize. Değil mi anneciğim? Ha? Fırıldak böyle keyfini çıkarıyor. İkisi de biraz önce karşılıklı böyle yatıyordu. Karşılıklı yatıyorlardı burada. Ben içeride gezinmeye başlayınca bunlar ayaklandılar. Ne güzel sizi burada da çekebilirdim yani. Çok güzel olurdu. Sizin o halinizi görürlerdi ama anlattım. Artık anlattım yani. Vallahi dediğim gibi hava kapalı ama güzel. Bizden bu kadar bugün. Herkese iyi perşembeler.